Merhaba değerli dostlar, Ayşe'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Diva ile karşınızdayım. Koton türü bir ip diva hanımlar. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa şöyle ipimizin renk numarası dört yüz elli üç numara, ipimizin renk numarası dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim şahane bir model anlatacağım. Hem kolay hem de şık, çok hızlı ilerleyebilen bir model. İsterseniz yazlık örgülerinizde kullanırsınız, isterseniz mevsimlik örgülerde kullanabileceğiniz bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyorum. Ee, her bir modelim için yedi ve katlarından oluşuyor. Zincir sayımız artı dört zincir ekliyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. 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 bir, iki, üç, dört. Artı dört zincir çektim. Bir zincir çekiyorum. Şöyle ilk zincirime batıyorum, sık iğne. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, aynı yere batıyorum. Şöyle bir V oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. Şöyle sık iğne. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum, trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle yuva oluşturuyoruz. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dördüncü zincirime sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç, dördüncüye şöyle trabzan. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Yuvamı oluşturdum.
bir iki üç zincir, bir iki üç dört, bir iki üç dört zincir, bir iki üç dördüncü zincirime şöyle yuva, bir iki üç zincir, aynı yere tekrar batıyorum. Trabzan, bir iki üç zincir, bir iki üç dördüncüye sık iğne, bir iki üç zincir, bir iki üç dördüncüye şöyle trabzan, bir iki üç zincir, aynı yere batıyorum, şöyle trabzan, bir iki üç zincir, bir iki üç dördüncüye sık iğne, bir iki üç zincir, bir iki üç dördüncüye trabzan, üç zincir, aynı yere batıyorum, trabzan, bir iki üç zincir, bir iki üç dördüncüye batıyorum. Bu kadar benim için yeterli. Şimdi hanımlar burada dönüş sağlayacağım. bir iki üç dört zincir ve dönüyorum. İpimi doladım, yuvamın içine gireceğim. bir aynı yere batıyorum. iki üç dört. dört trabzan yaptıktan sonra bir iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. bir iki üç dört. İpimi doluyorum, diğer yuvaya geçiyorum. Bir zincir çekmeden bir iki üç dört. bir iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. bir iki üç dört. İpimi doluyorum, diğer yuvama geçiyorum. Bakın şu sık iğneyi atlıyoruz yuvanın içine. bir iki üç dört. bir iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. bir iki üç dört. İpimi doluyorum ve diğer yuvama geçiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. İpimi doluyorum. Bir iki kere doluyorum. Buradaki sık iğnenin içine giriyorum. Şöyle iki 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 kapatıyorum. Şöyle kenar trabzanımızın düzgün gelmesi için. bir iki üç dört zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Pardon, burada bir zincir çekiyoruz hanımlar. Bir zincir döndüm. Buradaki trabzanın tepesine sık iğne olarak sabitliyorum. bir iki üç zincir, ipimi doluyorum. Buradaki zincirin içine giriyorum. Bir trabzan. bir iki üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle yine yuva oluşturuyoruz. bir iki üç zincir. Şu ara boşluğa sık iğne ile şöyle zincirimizi sabitliyoruz. bir iki üç zincir, ipimi doladım. Bakın aradaki zincirin içine giriyorum. Bir trabzan. bir iki üç zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle yuva oluşturdum. bir iki üç zincir. Bakın şu boşluğa batıyorum. Sık iğne. bir iki üç zincir, ipimi doladım. Tekrar yuva oluşturuyorum. bir iki üç zincir. Aynı yere battım. Bu şekilde yuvalarımızı oluşturduk. Bu şekilde sıramı sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Son modelimin yuvasını yaptım. bir iki üç zincir. Buradaki zincire batıyorum. Şöyle sık iğne. bir iki üç dört zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Yuvamın içine batıyorum. bir iki üç dört. bir iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. bir iki üç dört. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Bakın diğer yuvanın içine geçiyorum. bir iki, üç, dört. bir, iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. bir, iki, üç, dört. İpimi doladım. Zincirin içine, yuvanın içine batıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekmeden ipimi doluyorum ve diğer yuvaya geçiyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. İki sıradan bir kendini yeniliyor. İki sıradan oluşan bir model. Bir sonraki sırada yine şu yuvaları yapacağız. Ondan sonra yine modelimizi uygulayacağız. O şekilde ilerleyecek. Ben biraz daha ilerlettiğim modelim tam ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi şahane bir model. Çok hızlı ilerleyebilen, çok şık, zarif bir model hanımlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği bir model. Modelimizin ön yüzü. Bu da modelimizin arka yüzü. Bu modelden ne yapabilirsiniz hanımlar? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz. Elbiselerde, eteklerde kullanabilirsiniz, çantalarda kullanabilirsiniz. Şahane bir model. Evet hanımlar, buraya kadar beni izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.